Mimar Sinan'ın Kalfalık diye ifade ettiği, yani Şehzade Camii ve Külliyesi'nden sonra onu çıraklık olarak gördüğü, bunu da kalfalık olarak gördüğü bir eserdeyiz. Ve şu ana kadar içerisindeki Osmanlı mimarisi sanatının bu kadar güzel sergilendiği bir noktada Mimar Sinan burayı kalfalık eserim diyor. Efendim, bütün ansiklopedilere, Google sitelerine baktığınızda İstanbul'da depreme dayanıklı en önemli, en güçlü yapı olarak ifade edilir. İstanbul topografyası içerisinde İstanbul silüetini tamamlayan bir yapı olarak ifade edilir. İşte Mimar Sinan böyle bir yapıyı, böyle bir külliyeyi inşa ederken esasında İslam akaidinin fiziki olarak yansımasını ifade ettirtiyor. Efendim, İslam fıtrat üzerindedir ve fıtrat mimaride ana unsurdur. Bugün modern mimarinin insanı sarmadığı, insanın ruhuna eziyet ettiği temel nokta fıtratın dışında olmasıdır. Evet, Mimar Sinan